Kürşat ve Kırk Çerisi, hepimizin büyük bir cesaret örneği sergilediğine inandığımız bir efsanedir. Kırk çerisi ile birlikte Çin sarayını basan Kürşat, binlerce Çinli savaşçıyla cenk ettikten sonra şehadet şerbetini içmiştir. Olaydan sonra neredeyse ilk kez 1936 yılında, Nihal Atsız tarafından, Bozkurtların Ölümü adlı romana konu olmuşlardır. Kürşat, bu ihtilalle bir kez daha bütün dünyaya Türk'ün gücünü kanıtlamıştır. Aslında tek amacı, Çin'in Türkler üzerinde oynadıkları entrika ve oyunlara son vermekti. İlk savaş, adeta bardaktan boşalırcasına yağan yağmurun altında yaşanır. Binlerce Çinli savaşçıyla vuruştuktan sonra Kürşat ve on çerisi, hayatta kalarak Ötüken'e doğru geri çekilirler. Fakat yağmur öyle şiddetli yağmaktadır ki, köprü yıkılmış ve Kürşad'ın bütün yolları kapanmıştır. Tek çare olarak, peşlerinden gelen Çinli savaşçıların üstüne atılarak, ölene kadar kahramanca cenk ederler. Evet, Kürşat ve 40 çerisi ölmüştür, fakat kaybetmemişlerdir. Çin kaynaklarında da bu kahraman savaşçıdan bahsedilir. Kürşat ve yiğitlerinin dillerinde tek cümle vardır. Bu cümle, gök girsin kızıl çıksın, gök tanrı sen tanıksın. Eski Türkçe'de, kür, ok ve şaat ise bir bölgeyi yönetmek için gönderilen kimse demektir. Kürşad'ın gerçek ismi şu, Tigin'dir. Kürşad ismini amcası Kara Kağan vermiştir. Kürşat, milattan sonra 600'lü yıllarda Göktürk hükümdarı olan Çuluk Kağan'ın oğludur. Bu dönemde Çin prensesleri ve Türk kağanlar arasındaki evlilikler, töreye büyük zarar vermekteydi. Çeşitli entrika ve casusluklarla, Türkler esaret altına alınmaya başlanmıştı. Türk töresine göre Kağan'ın ölümünden sonra, başa geçen kişi Kağan'ın eşiyle evlenmek zorundaydı. Kürşad'ın babası, üvey annesi olan Çin prensesi tarafından 621'de zehirlenerek öldürülünce, babasının yerine Kara Kağan hükümdar olur, fakat Kara Kağan, Çinlilerle yapılan savaşta yenilince, ikisi de Çinlilere esir düşerler. Bu dönemde Göktürkler, hem Çin'le hem de aynı soydan oldukları Sırtarduş Bayurku, Dokuz Oğuz ve Uygurlarla savaşıyorlardı. Üstüne üstlük Kara Kağan dirayetsiz ve beceriksiz bir devlet adamıydı. O yıl çıkan kuraklık ve yokluğun ardından, Çinliler bu durumu fırsat bilerek Türklere saldırdılar. Kara Kağan ise, savaştan sonra esirken hayatını kaybetmiştir.
Yenilginin ardından, Çinlilerle anlaşmalı olan Göktürk Prensi Sirba, devletin başına geçirilir. Fakat Kür-şad ve Türk önderleri, esareti ve yurtlarını kaybetmeyi kabullenemezler. Yapılan plana göre, Çin hükümdarı Tai Sung kaçırılacak, fidye olarak yurtları ve sarayda tutsak olan Türk önderlerin serbest kalması istenecekti. Delice yağan yağmura rağmen, Kür-şad ve Kırk Çerisi davalarından vazgeçmez ve saraya saldırırlar. Öyle bir savaş çıkmıştır ki, adeta gök bir çığ gibi Çinli askerlerin üzerine çökmüştür. Yüzlerce Çinli asker ölürken, Kür-şad ve Çerileri savaşmaya devam ederler. Çeriler kan kaybetmeye başlayınca, Çin sarayından alınan atlarla, Kür-şad ve Çerileri yurtlarına çekilmeye çalışırlar. Fakat Wei Irmağı Çerilere geçit vermez ve ölmekten başka çareleri kalmamıştır. İşte Kür-şad ve 40 çerisi, o gece pusatları yere düşene kadar savaşırlar ve onurları ile can verirler. Çin kaynaklarında Kür-şad ve çerilerinden övgü ve hayranlıkla bahsedilir. Bu kanlı savaşın ardından, Çinliler öyle korktular ki esir tutulan 100.000 Türk'ü serbest bıraktılar. Kürşad'ın Çin sarayına yaptığı baskından sonra, hanedanlık adeta çöküş dönemine girmiştir. Çin hükümdarı olan Taizong'un, daha önceden Kürşad'ın böyle bir girişimde bulunacağını tespit ettiği, ancak zamanı kestiremediği Çin kaynaklarında bahsedilir. İmparator saldırının ardından, Türklere karşı daha barışçıl bir yöntemle yaklaşma yoluna gitmiştir. İlk hareket olarak, Kilibi Han'ı Göktürk hükümdarı ilan etmekle başlamıştır. Bundan sonra Çinlilerden bir heyet toplanarak, Türk liderlerle ve önderlerle konuşmak üzere, iyi niyet elçisi olarak gönderilmiştir. Efsane dilden dile yayılınca, olaydan 41 yıl sonra Doğu Göktürkler, özgürlüklerini ilan ettiler. Kür-şad ölene kadar kahramanca savaştığı için Çinliler dehşete kapılmışlardır. Bazı kaynaklarda, Kür-şad ve çerilerine karşı koymak için dışarıdan destek alındığı belirtilir. Türk yöresi ve Türk soyu Kür-şad ile yeniden hayat bulmuş ve savaşlarına devam etmişlerdir. Bu dönemden sonra Göktürkler, 43 yıl boyunca savaşıp yurt sahibi olmaya çalışırlar. En sonunda Türk ulusu, Kutluk Şahat ve Bilge Tonyukuk tarafından 682 yılında, 2. Göktürk Devleti çatısı altında toplanırlar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.